Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutudan ne çıkacak videosu çekeceğiz.
Başla.
Taş, kağıt, makas.
Beş.
Beş nerede beş? Burada beş.
Acı biber. Daha başlar başlamaz bunu bana nasıl yaparsınız?
Yazık. Makas.
Gerekmez. Açtım.
Çek. Deşeceğim.
Ver. İlk tanesini yemek zorunda mıyım?
<laughs> Fark etmiyor.
Yapma ne olur.
Göster.
Tü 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 tü. Hayal kırıklığı.
<laughs> Şuraya koy be. Evet, ben çekiyorum. Ağzı şu anda çok kötü. Bir numara. Allah.
Oh be, kurtuldum.
Bunun hepsini yemek zorunda mıyım?
Bir ısırık alsan yeter.
Kağıtların öyle. Püsküvit.
Hmm. Bir krem.
Kağıdı düştü kız.
Evet.
Bu kadar yeter.
Bir ısırık daha almam gerekiyor.
Çıkalım.
Hayır. Hadi Elif.
<laughs> Ya.
Deniz. Deniz. Tıkarım ağzını.
<laughs> Ya bu kadar bak.
Tamam hadi bu kadar olsun. Acı biberin hepsini bana yedirmedi. Bir ısırık alsam yeter diyecektim. Ben mi çekiyorum? <coughs> Hala boğazım yanıyor benim. Kağıt eksik mi? Bana böyle geliyor. Bir şeye benzer. Heh, dört. Hayır. Nereye geçeceğim?
Hep çatal ve kaşıklı şeyler sana çıktı.
Gerçi kağıtla da.
<laughs> Çatal ateş.
Dur ben alırım.
Kameraya da gösterelim.
İki.
Öleceğiz.
Şu kadar çıkarsa. Ama bana ne, ben sana bisküvi de öyle yapmadım. Şu kadar.
Ye.
Tamam şu kadarcık yeter.
Hayır Aza.
Yeter.
<laughs> Tamam. <laughs> Kendi taraf. Açamıyorum. Üçe benziyor.
Evet. Bu kadar kas yapıyorum, bunu açamıyorum.
İki. Çikolata.
Hayır. Daha bir tane daha var. Niye açıyorsun?
Ya ben çektim.
Kaç çıktı?
İki.
Cadı. <laughs> Aklıma cimcime geldi.
Ah, açamıyorum. Şurada.
Bu ne be? Sonuncu galiba bana kalıyor. Polo şeker. Benimle bu acıyı paylaşmak istiyoruz.
Hayır. Aa, burada harbi çok kötü.
Yanıyor ya. <laughs> Çıkarmak ister misin?
Ben gidiyorum.
Ha?
Ben gidiyorum.
İçinden her şeyi çıkardı. <laughs> otuz senelik şeyini çıkardı kız içinden. O çikolata. Ben özellikle koymasını istemiştim onu bak.
Ne?
Çikolatayı. Çünkü ben sevmiyordum. İğrenç bir şeydi.
Çarşafı.
<laughs> Ee, videomuz bu kadar arkadaşlar. Tabii ben yemedim ama. YouTube kanalı var mı?
Onu açmayı düşünüyorum.
Açmayı düşünüyoruz. Sene iki bin on yedi, iki bin on yedi.
Ben bir ya açsam mı açmasam mı diye hala düşünüyorum. Nasıl hala gülme değil. <laughs> Bir de hala ağzım yanıyor.
Bunu ye bunu. Bak geçirir naneli ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Aşağıda yorumlara çekmemizi istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Bir daha görüşmemek.